Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Lider fonlar Kasım videosuyla karşınızdayım. Ekim ayında %3,87'lik bir performans geldi. Yani her ayın 20'sinden 20'sine yayınlamış olduğum bir seri Lider Fonlar serisi. Bu ay %3,87'lik performans fena görmüyorum. Hisse senetlerinde sert düşüşler geliyor. Yerli hisse senedinde özellikle portföyde BIST 100 harici fonları özellikle seçmiştim. Bundaki en büyük etken ise BIST 100 harici şirketler bölü BIST 30 endeks rekabetinde arkadaşlar güzel bir trend başlangıcı vardı. Bunu da belirtmiştim sizlere. Bu portföydeki ağırlığı BIST 100 harici şirketlere yönlendirmiştim. Bir diğer ağırlık ise emtialarda, özellikle bu savaş süreciyle ilgili çalkantı dönemlerinde emtialarda ataklar geldi. Yerli hisse senetlerimizde de geri çekilmeler mevcut. Bu bölgede atakların devamını bekliyorum. Çok uzun zamandır altın ve gümüşün onsunda da bir baskılanma söz konusuydu. Bunun tekrar bir trende geçmesini beklemekteyim. Hemen şöyle biraz piyasa analizinden bahsedelim. Bu videoyu ikinci kez çekiyorum. İlk videoda hata oldu arkadaşlar. Biraz sabırsız davranabilirim. Kusuruma da bakmayın. Çoluk çocuk bağırış çağırış varken ben ikinci videoyu çekiyorum. Biraz demoralize oldum. Kusuruma bakmayınız. Hemen şöyle başlayalım. Öncelikle borsamızın dolar bazlı grafiğinden konuşalım istiyorum. Dolar bazlı grafiğinde bakın nasıl haftalıkta böyle Bollinger orta bandı üstü trendler görüyorsunuz. Ichimoku bulutunun üstünde. Sonra burası düşen trend olmuş. Bollinger altı. Burası üstü. Tekrar altı bölgedeyiz arkadaşlar ve burada kıymetli destek seviyesi MA55 ve Ichimoku bulutuydu. Bunu belirttim. Yani 250 dolar seviyelerine güçlü bir desteği bulunmakta. Bunun adı sadece bir düzeltme olur. Bunun altındaki süreçlerde düşen trend başlangıcı diyebiliriz. Şu an için erken düzeltme süreci devam ediyor şeklinde. Borsamızda sert yükselişler vardı. Bakın 2 sene önce 1400 seviyelerinde olan borsa Ekim ayı 2021 Ekim. Arkadaşlar 2 yılda 8500'leri gördü. İnanılmaz bir rally. Baktığımızda şöyle %500'lük bir rally gelmiş. Yani %500'lük tabii enflasyon da bundan büyük bir etken. Doların yükselişi büyük bir etken ama borsamız dolar bazlı grafiğinde de kazançlı bir yatırım aracına dönüşmüş olması artık iyice korkutan bir süreci beraberinde getirdi. Şirketlerimizin birçoğu primlendi ki aman dikkat serisiyle paylaşımda bulundum. Fiyat bölü kazançlar, yani yatırmış olduğunuz miktarı şirketler 30 yılda, 40 yılda, 50 yılda kazanır hale gelen şirketler oldu. Dikkatli olmak lazım. Öz sermayeden 50 kat, 100 kat primli şirketler kaynıyor arkadaşlar.
Artık kumara dönmüş durumda. Dikkatli olmanız gerektiğiyle ilgili aman dikkat videosu da yayınladık. Bu videoya da ulaşabilirsiniz. Mutlaka zaten izleyin. Hangi kriterleri ele aldığımı bir görmüş olursunuz. Hemen devam edelim. Altının onsuna baktığımızda ise arkadaşlar bir trend görüntüsü var. Burada önemli bir çanağı bulunmakta. Bu çanağın derinliği kadar ataklar bekliyorum. Hangi seviyeden? 2060 dolar seviyelerinden çanak derinliği kadar atak beklemekteyim. Çanak derinliği de aşağı yukarı %75-80 seviyelerinde bir atak gerçekleşmesini bekliyorum. Altının onsundan. Bu süreci biraz erteletti. Ama adım adım beklemekteyim. Bu sürecin artık çok ciddi bir baskılanma oldu. Peki altın ile gümüşün rekabetinde süreç nasıl ilerliyor? Ona da birlikte bakalım. Burada ise özellikle önemli bir direnç karşımıza çıkıyor. Ichimoku bulutu direnci ki yine haftalıkta da aynı direnci görürüz. Yani gümüşten daha iyi performanslar gelebilir. Burada altın gümüşe göre kısa sürede arkadaşlar %10'luk daha iyi bir rekabet gerçekleştirdi. Şimdi ise tersi bir durum olabilir. Gümüşten daha iyi bir atak gelebilir. Bunu da belirtmiş olalım. Hemen devam ediyorum. Şöyle yabancı hisse senetlerine bir bakalım. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones'ta arkadaşlar şuradaki destek, destek ve destek. Şu an Ichimoku bulutu zaten üstü süreç var haftalıkta. Trendin devam etmesini bekliyorum. Bundaki zaten önemli bir etken de faiz artık artırımlarının durması çok büyük bir atağın önünü açabilir. Özellikle sanayide de zaten bir rahatlama gelmesi beklenir. Bu da emtialara zaten yukarı yön trendi başlatır. Önemli. Petrolün de yukarı yönde ilerlemesinin önünü açabilir. Yine S&P'de de aynı durumu görüyoruz. Destek, destek, destek. Zaten Ichimoku bulutu üstü. Hatta MA55 desteğinde çok güzel bir tepki gelebilir. Şurada bir düşüş vardı ama MA55 desteğiyle tekrar buradan trendine devam edebilir S&P 500. Peki petrole bakalım. Petroldeki grafikte de bakın Bollinger orta bandı üstünü görüyorsunuz. Kalın bir tombul bir Ichimoku bulutun içine girmiş ve pullback yapmış. Trend oldukça güçlü yukarı yönde olduğu görülmekte. Aylıkta da yine aynı durumu görüyoruz. Bollinger bandı üstü süreç. Altı süreç. Bakın üstü süreç. Altı süreç. Yine devam edelim. Çok da uzun olsun istemiyorum video. Üstü süreç. Çok güzel trendleri Bollinger orta bandı verir. Şu anda da bir başlangıç süreci var. Orta Doğu'daki bu karışık süreçte petrol yukarı yön için potansiyel çok kuvvetli görülüyor. Bununla ilgili de birçok araştırmalar var. Umarım daha geniş etrafa yayılan bir süreç yaşanmaz. Sağduyulu tekrar bir süreç yaşarız. O bölgedeki insanlara, sivillere büyük zulümler oluyor. İnşallah Bu süreç bir an önce durar çünkü çok uzun vadeli programlar yapılması lazım. Ne kadar kınanırsa kınansın, boykot edilirse edilsin, sağlıklı adımlar atılmadığı sürece uzun vadeli sonuç bulunmaz. Yani hızlı tepkiler bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bunu kaç kere görmüş olduk. Evet, petroldeki süreci de bahsetmiş oldum. Hadi asıl bir konumuza geleceğiz. Ona atladım. Artık blockchain'lerde güzel bir görüntü var. Blockchain'lerdeki en güzel fonlar hangisi? Onları da beraber inceleyeceğiz. Şöyle hemen Bitcoin'e inceleyelim. Bitcoin'in grafiğinde bakın Bollinger orta bandının üstüne tekrar attı. Bu kocaman tombul bulutu kırmaya çalışıyor. Hiç kolay değil arkadaşlar. Bu bölümün kırılma da az kaldı. Yine aylığa baktığımda ise Bollinger orta bandı üstüne atmış. Burada bir kurulum oluşturmak üzere güzel bir görüntü var. Mesela burası üst bantmış arkadaşlar. Şimdi tekrar şurası alt. Tekrar üste geçmiş durumda. Ethereum'a da baktığımda Ichimoku bulutunun desteğinde yer almakta. Bollinger'ın da bakın yine destek. Kaç kere destek görmüş şurada. Çok güzel bir durum. Tekrar tepkisini bekliyorum. Ethereum içinde grafik hani tepki süreçleri için uygun görülüyor. Hemen şöyle dönelim. Blockchain şirketlerinden, blockchain yatırım fonlarından hangileri daha güzel performanslar sergiliyor ona bakalım. Öncelikle Ak Portföy, Fintech ve Blok Zinciri Teknoloji Değişken Fonu yıllık performansı %53 olduğunu görüyoruz. Bir diğer fona bakalım. Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fonu yıllık performansı %81 olmuş durumda. Giresun Bursa Van koduyla karşımıza çıkıyor. Şöyle ilk piyasaya çıktığındaki dönem tam 2 yıl önce 1 lira fiyatındayken şimdi ise 2 lira 78 kuruş performansı oldukça güzel bu fonun. Bir diğerine bakalım. İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri Karma Fonu yıllık performansı %51 ama daha yılı olmadı. Şubat ayında piyasaya çıkmış, %51'lik bir performansı mevcut. İş Portföy'ün Blockchain Teknolojileri Karma Fonu %77, garantiye yakın. Ama şöyle baktığımızda 2 yıla 2,5 yıl gibi bir süreçtir bu fon var ve yıllık toplam performansı 2,5 katı kadar. Garanti daha iyi. 2 yılda 2,78'di. Daha iyi bir performans var garantide. Yapı Kredi Portföy'ün Fintech ve Blockchain Teknolojileri Değişken Fonu ise 55 performans, %55 performans sergilemiş. Bir yıl olmamış, 10 ay gibi bir süreç içerisinde bu performans gelmiş. Yani en güzel performans Garanti Portföy'ün Blockchain Teknolojileri fonundan geldiğini görmekteyiz. Ben de burada özellikle diğer fonlar bölümünde yer almaktaydı Garanti Portföy'ün Blockchain Teknolojileri fonu. Burada ağırlıkta artırabilirim. Yine emtia fon sepeti ziraat portföyün kalmasını istiyorum. Birçok emtia türünü içinde karma barındıran bir fon. Kaptan daha detaylı inceleyin bu fonu.
Evet, bu bölümü tamamladım. Yeni portföy dağılımına geçmek istiyorum. Videoda çok uzun olmasın. Çok anlatacak şeyler var da video uzun video görünce zaten tıklanmıyor. Bu sefer biz boşa konuşmuş oluyoruz. Çocuk da içeriden bağırıyor. Her şeyden falso yapmış oluyoruz arkadaşlar. Yeni portföy dağılımında yabancı hisse senetlerini %25'ten 30'a arttırdım. Yine karma fonlarda %5'ten 10'a arttırdım. Yerli hisse senedi fonları da %15'ten 5'e düşmüş durumda. Bireysel emeklilikteki performansa da şöyle bir bakalım. Bu ay %3,19'luk bir performans geldi. Yeni portföy dağılımını da katıldan paylaşıyorum. Bu bölüm, bu videoya çok az ilgi var. Yani 1000-2000 izlenme ile ben burada çokça dil döküyorum. Geri dönüşler güzel. Çok bu geri dönüşlere de ben de mutlu olduğum için bu seriyi bir kızıp sonlandırıyorum. Tekrar bir paylaşımda bulunmak istedim. Katılda sürekli zaten paylaşımda bulunuyorum. Ama hani bu özellikle BES bölümündeki paylaşımını da katıldan gerçekleştireceğim. Bu noktada da kusura bakmayınız arkadaşlar. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.